Selam canlarım. Bugün sizlerle beraber Aşk Kurban ikinci bölümdesiniz. Ay ben de artık bir içeri geçeyim ya. Geçmesem mi ya? Ya bir dışarıya gideyim. Of. Ne diyeyim ki başka yani. Arabaya benim de birazcık gezem. İçim kalmıştı, bir şuraya da geleyim dedim. Şurası neymiş çok merak ettim ya. Ay ne kadar güzel bir şey be. İçimde kalmıştı burası. Güzel şey benziyor ama. Ay çok güzel bir yere geldik. Burada kaykay sürülür. Sürmez. Bizi gezdiriyor ya, eğlenceliymiş. Başka yerlere gideyim ya. Ay birazcık da havuzda eğleneyim ya. Eğlenilir dediğimiz yani. Kötü şeyler. Oo. Oy çok güzel, eğlenceli ya. Artık böyle bir salıncakta da sallanayım da eve gideyim artık. Ay şunu görmemişim. Ay çok güzel, daha yapayım. Çok güzelmiş ya, bir, bir kere daha yapayım da. Gideyim birazcık salıncakta sallanayım. Bir kere şu dönen şeyi bineyim. Ay kayayım da. Dönen şeyi bineyim, kayacağım ya. Ay şunu çok seviyorum. Hayır ya, dönen şeyi bilmiyorum, biliyorum. Ay çok güzel, bir de şunu binelim. Of ben de arabaya binip artık gideyim yani eve ya. Bu kadar da yeter. Ay ben de şurada oturayım da birazcık elma ya da bir şeyler yiyeyim. Burada birazcık içecek içeyim, ne olacak ya. Hmm. Ay, birazcık elma nom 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 nom, çok güzel. Of uyuyayım ya birazcık ya, uykumu alırım. Balkona mı gitsem ne yapsam ya, birazcık duş alayım da öyle ya. En güzel şey oraya kibili. Oraya kibili. Of ay, tamamdır.
Nay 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 nay. Balkona çıkayım derken yani bir arabayla gideyim demek istedim. Her gün de bir yere gidiyorum ya. Normal böyle gideyim. Yüreğim duymadı sensin. Gideyim of gideyim orada buluşalım canlar. Canlarım şöyle şöyle falan böyle falan öyle yaptık. Videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.